<laughs> Dikdörtgen. Dik dörtgen. Dikdörtgen konu anlatımı çok kolay ama bazı sorular çok zor. O yüzden daha çok soru çözümü yapacağız burada. Önce ben buraya A, B diyelim. Burası A, burası B. Peki bu ne oldu? Bu paralel kenarın bu arada. Bak bu bir paralel kenar. Neydi para, paralel kenarda?
Evet.
Ee, karşı kenarlar yani A, A, B, B idi. Değil mi paralel kenarda?
Evet.
Eğer ben bu açıyı doksan derece yaparsam hatırla burası doksan, burası doksan, burası doksan olur. Yani ben bunları ne yapıyorum? Bunu bir çubuk gibi düşün. Ben bunu böyle kaldırıyorum ve dikdörtgen oluyor. Yani karşı kenarları birbirine eşit. Yani aslında paralel kenarın bir açısı doksan ise sana dikdörtgen olduğunu söylüyor. Hemen özelliklere geçelim. Çevresi iki parantezinde A artı B, alanı A çarpı B. Burada zaten çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama burada ne gibi özellikler var? Yine köşegenleri birbirine eşit. Nereden anlıyorum bunu? E, A kare artı B karenin karekökü değil mi şu uzunluk? Bunu böyle çekersem A kare artı B karenin karekökü imiş.
Evet.
Yani köşegenler birbirine eşit. Peki başka ne söyleyebiliriz? Şöyle bir tane de güzel çizelim. Şu köşegenleri de çizelim. Köşegenler önemli burada. Köşegenler hem birbirine eşit hem de birbirlerini ortalıyorlar. Ne demek istiyoruz? Bunlar birbirine eşitse e ne olacak burada? Kelebek benzerliği var yine. Bununla bu eşittir. Haliyle değil mi?
Evet.
Bununla da bu eşittir değil mi?
Onda da o işte.
Muhteşem üçlüden değil mi? Ben bunları söyleyebilirim.
Evet.
Şunlar da birbirine eşit. Yani bu şunların birbirlerine eşit olması çok önemli. Çünkü bu ne paralel kenarda böyleydi ne eşkenar dörtgende ilk defa köşegenler eşit çıktı. Ee, ve bu çok önemli bir kural. Yani şu köşegenlerin birbirine eşit olması hatta en önemli kurallarından bir tanesi. Hiç bilmediğin ve yalnızca kendine has birkaç özelliği var. Hani bilmediğin demeyelim de belki daha önce görmüşsündür. Kursta nereye geldiniz şeyde, geometride?
Şey daire.
Day, oo, çok hızlı gidiyor sizinkiler.
Evet.
Şimdi bakalım bu kuralı hatırlıyor musun? İçeriden herhangi bir nokta aldım. Şu şekilde.
Yani şunun karesi artı şunun karesi.
X, Y, A, B yani ne olacak? X kare artı Y kare A kare artı B kare çok önemli bir özellik değildir ama kırk yılda da olsa bir tane soru çıkar. Şimdi bu içeride değil dışarıda olursa da aynı kural geçerli.
Evet.
Böyle dışarıdan
Sanki buna e, buna benzer bir şey siz bana söylemiştiniz ya.
yok, o şeydeydi galiba. O bunda değil. Ben sana onu hatırlatayım. O köşegenleri şöyle dik kesişen dörtgenlerde bir özellik vardı hatırlarsan.
Ha evet, onu oraya taşırsak o zaman şöyle oluyordu.
Ha, o, o bununla alakalı.
Ha,
Çünkü dikdörtgen çok öyle diğer konularla anlatılacak bir konu değil. Bunların karşılığı kareleri toplamı ya da bunu içeri alıyordum hatırlarsan. Burası, burası da, burası da hatta bazen de bunu da buraya katlayabiliyordum.
evet evet.
Şöyle de oluşabiliyordu şekil hatırlarsan.
Evet.
Evet, bak X hala burası, Y de hala burası. Bunu bir ip, ip gibi düşün. Sün, e, şey plastik bir lastik gibi düşün. Bunlar böyle uzayabildiğini düşün. Yine aynı kural geçerli. Yani X kare artı Y kare, A kare artı B kare eşit. E, dikdörtgende belki hani sizde çok çıkmaz ama yani biz ÖSS şey bu Türkiye'deki sınavlarda anlatıyoruz bunu. E, çünkü sizde çok şey değil yani çok nadir. Şimdi bu bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin şu parçasını bölelim.
Hı hı, tamam.
Böyle böyle bölelim. Şurayı bölmüyorum ama dikkat et. Burayı bölersem olmaz. Şimdi ben bu kırım şu kısmı attığımı düşün. Yani şu maviyle ya, ya da neydi? Maviyle olacak olan kısmı. Bu kısmı attım. Çevre değişmez. Çevre değişmez. Neden? Çünkü bak şimdi e, ben buraya A şu kestiğim parçalara A B diyelim. Bak şimdi şurayı, şurayı eşit değil bunlar. Yalnızca göstermek için yapıyorum. Bak bunların toplamı neyi verecek? B'yi veriyor. Gördün mü? Şu dikey olanların toplamı B'yi.
Evet.
Yataylara bak şimdi. Yani bunu, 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 bunu toplarsam bak bunu hatta şöyle görmeni de istiyorum aslında. Şöyle, şöyle. Bak bunların toplamı neyi verdi? B'yi, A'yı verdi.
He,
O zaman ben bir dikdörtgende, şimdi dikdörtgeni bir tane daha çizelim. Çevre değişmiyormuş yani. Şöyle yapacak olursak. Böyle, böyle istediğim kadar böleyim. Ama bak burayı böyle bölersem yanlış olur. Artık çevre değişir. Orayı bölmeyeceğim. Yani şöyle olduğunu bile düşün. Ben bu ben şu kısmı attığım zaman ne yapıyor? Çevre değişmez. Çevre değişmiyor. Ha, sizde çok çıkacak bir şey değil belki ama ne bileyim hani e, olur da sorarlarsa diye. Zaten bunu da görebilirsin bu arada. Hani şöyle ki
çizersem.
şöyle şöyle. Tabii bu çok kötü bir görüntü ama hani çok işin içerisinden şey olmayabilir. Yani şöyle kestiğimde yani şunların toplamları bak bunların toplamlarına ne oluyor? Eşit oluyor diyebiliriz.
Hı.
Yani kendine has başka bir özelliği yok.